Önemli bir rekor kırıldı. Milli yüzücü Kuzey Tunçelli Dünya Kısa Kulvar Yüzme Şampiyonası'nda erkekler 1500 metre serbest stilde gençler dünya rekorunu kırarak bronz madalyanın sahibi oldu.
Milli yüzücü Kuzey Tunçelli'den Dünya Gençler Rekoru. Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de düzenlenen Dünya Kısa Kulvar Yüzme Şampiyonası'nda 17 yaşındaki milli yüzücü Kuzey Tunçelli, erkekler 1500 metre serbestte 14.20.64'lük derecesiyle bronz madalya kazandı. Bu başarısıyla büyüklerde Dünya Şampiyonası madalyası kazanan ilk Türk yüzücü olan Kuzey, gençler dünya rekorunu da kırmayı başardı. Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak, Macaristan'da düzenlenen Dünya Kısa Kulvar Yüzme Şampiyonası'nda Dünya Gençler Rekoru kırarak bronz madalya kazanan Kuzey Tunçelli'yi yayımladığı mesajla tebrik etti. Bakan Doktor Osman Aşkın Bak tebrik mesajında şu ifadelere yer verdi. Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de düzenlenen Dünya Kısa Kulvar Yüzme Şampiyonası'nda 1500 metre serbestte 14.20.64'lük derecesiyle Dünya Gençler Rekoru kırarak bronz madalya kazanan ve bizlere bir ilki yaşatan milli sporcumuz Kuzey Tunçelli'yi tebrik ediyorum. Büyüklerde Dünya Şampiyonası madalyası elde eden ve ilk sporcumuz olan ve elde ettiği sonuçla bizleri gururlandıran milli yüzücümüzün başarısında emeği olanlara teşekkür ediyorum. Kuzey Tunçelli'nin başarılarının devamını diliyorum.
Ve Kuzey Tunçelli'nin bu başarısını Türkiye Yüzme Federasyonu Başkanı Erkan Yalçın'la konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. İyi yayınlar.
Nasılsınız? Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum, iyiyim. Siz de iyisiniz.
Bizdeyiz. Bu güzel haberlerle hepimizin yüzü gülüyor. Başta da sizlerin gülüyordur eminim. Kuzey'in bu başarısıyla ilgili ilk olarak neler söylemek istersin?
Tabii ailesini, kulübünü ve kendisini, emeği geçen bütün hocalarımızı canı gönülden kutluyorum. Ülkemize, milletimize armağan ediyoruz bunu. İnşallah bunların devamı gelecek. Bunlar mesajını zaten vermiştik.
Evet.
Dünyada yine ilkleri yapmaya devam ediyoruz. Göreve geldiğimiz günden itibaren yüzme için ilkleri yapıyoruz. İlkleri yapmanın onurunu yaşıyoruz. İnşallah bu böylelikle devam edecek. Güzel bir seri başladı. Bu serinin devamını sağlayacağız diye umut ediyorum.
Sayın Başkan, yüzmenin ilerleyen dönemlerdeki uluslararası arenalardaki hedefi nedir? Yüzme branşını nerelerde göreceğiz uluslararası arenalarda? Kuzey gibi yeni rekorlar kıracak genç arkadaşlarımız var mı? Nasıl çalışmalar yapılıyor? Aktarabilirseniz memnun olurum.
Tabii ki yani Kuzey'in Olimpiyatta final yüzmesi Türkiye'de altyapıdaki birçok çocuğumuzu destekledi.
Hı hı.
Yani birçok çocuğun bu noktada ivme kazanmasına sebep oldu.
Hı hı.
Tabii zaten bunu projeler bağlamında 8 yıldır mevcut olarak yapıyoruz. Gerçekten altyapımıza ciddi yatırımda bulunuyoruz.
Hı hı.
Bu yatırımın karşılığında Kuzey ile beraber diğer çocuklarımızda da almayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Kuzey de bizim yaptığımız bir projenin ürünüdür. Türkiye Yüzme Federasyonu Federasyon Karması diye bir projemiz vardır.
Hı hı. Hı hı.
Kuzey, bugünkü burada olan Berke Saka, bunlar bir federasyon karması çocuklarıdır. Buralardan çıkmışlardır.
Hı hı.
Şunun bilincindeyiz. İyi bir altyapıyı kurarsak, iyi bir piramidin altını doldurabilirsek bununla beraber geleceğe güvenle bakacağımızı düşünüyorum.
Hı hı. Sayın Başkan, bir yandan da sizin söylediğiniz gibi şimdi başarılar geldikçe sporların, branşların popülaritesi de artıyor. Zaten hani yüzme son derece popüler bir branş ve gençlerin yapmak istediği de bir spor, önceliklendirdikleri sporlar arasında. Şu an federasyona kayıtlı yaklaşık kaç tane sporcu var? Bu sayılardan memnun musunuz? Ya da bu sayıları arttırmak için ne gibi organizasyonlar yapıyorsunuz? Onu da öğrenmek isterim.
Tamam. Şimdi ilk önce birinci sorduğunuz sorunun devamını da getireyim. Elbette hedeflerimiz büyük. Ama geldiğimiz gün şunu söyledik.
Hı hı.
Dedik ki biz ekip olarak, yönetim olarak biz memleketimizin insanına güveniyoruz.
Hı hı.
Antrenörümüze inanıyoruz. Sporcumuza inanıyoruz ve her şeyi başarabileceğine inancımız tam dedik.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da şöyle bağladık. Kader gayrete aşıktır.
Evet.
Yani çalışırsanız aşkla çalışan yorulmazmış. Biz de aşkla çalışıyoruz. Bugüne kadar dedim ya ilkleri yaptık. Yani Kuzey ile beraber ve bundan sonrasında inşallah yine ilkleri yapmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Bir diğer sorunuz dediniz ki yani Türkiye'de kulüpleşmeyi arttırdık. Örneğini şöyle vermek istiyorum ben size, rakamsal olarak söyleyeceğim.
Buyurun.
2017 yılında göreve geldiğimiz zaman kulüpler arası yarışa giren kulüp sayısı 34.
Hı hı.
2024'te kulüpler arası yarışa gelen kulüp sayısı 137.
Müthiş bir oran, müthiş bir yükseliş.
Anlatabiliyor muyum? Altyapıdaki sporcu sayımız rakamları artık ifade etmiyorum. Çok geride de kaldı demiyorum.
Hı hı.
Ama gerçekten uzun bir zaman oldu. Rakamlar 220'ler civarında. Bugün artık 2500 finallerde yüzen çocuk görüyoruz.
Harikulade.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bu tabii memleketimizin, insanımızın ne kadar kıymetli olduğu, onlar için yaptığımız yatırımların ne kadar anlamlı olduğunu ifade ediyor bana göre.
Hı hı.
Çünkü bu ülkede yaşayan, bu ülkenin vatandaşları her şeyin en güzelini hak ediyor.
Kesinlikle öyle. Sayın Başkan, şunu da merak ediyorum. Şimdi dediğim gibi yüzme zaten gençlerin aslında önceliklendirdiği branşlardan bir tanesi. Ama sizce şu anda isteyen herkes bu branşı yapabilmek için yeterli tesisler var mı? Bunlara kolaylıkla ulaşabiliyor mu? Yoksa bunu geliştirmeye yönelik de adımlar hala devam ediyor mu? O konuda da bizi aydınlatır mısınız?
Tabii ki. Elbette tesis çok ciddi anlamda. Ben bunu özellikle bakın bu bağlantıda söylüyorum. Gerçekten büyük bir devrim. Yani bunun adına devrim mi deriz, inkılap mı deriz? Böyle bir muazzam bir olay yok. Neden? Şu an itibariyle bizim 45 tane full olimpik Gençlik Spor Bakanlığı'na ait tesisimiz var. Bununla beraber 25'lik anlamında, yani halkın dilinde yarı olimpik dediğimiz yaklaşık 140 civarında aktif olan. Her geçen günde sayısı artıyor. İnşallah Ocak ayının ilk haftası, ikinci haftası gibi İzmir'deki tesisimiz aktif hale gelecek. Bununla beraber eksiklikler var mıdır? Vardır. Ama gerçekten çok ciddi bir tesisleşme vardır. Emeği geçen herkese yürek dolusu teşekkür ediyorum. Minnettarlığımı ifade ediyorum. Gerçekten büyük bir iş ve dediğim gibi bir devrimdir yani. Onun için Sayın Cumhurbaşkanımızın çok büyük emekleri var. Bu tesisleşme konusunda gereken talimatı verip bugün 45 tane olimpik havuzda ülke içerisinde en iyi noktalara gitmenin hedefindeyiz. Ve oralara çocuklarımız o havuzlara iniyorlar. İnşallah altyapımıza güç katıyorlar. Altyapımız güçlendiği zaman geleceğe umutla bakacağımızdan en ufak bir şüphemiz yoktur.
Muhakkak. Sayın Başkan, şunu da merak ediyorum. Şimdi yüzme sporunda tabii ki zaten bu başarılar geldikçe sporun popülerliği artıyor dedik. Gençlerin zaten ilgisi var dedik ama aileler tarafında da zaman zaman işte çocuklar yüzmeye başlamak istediğinde ya yüzme pahalı bir spor mu acaba gibi bir takım soru işaretleri olabiliyor kafalarda. Yüzme pahalı bir spor mudur?
Şimdi ben pahalı spor demiyorum. Yüzme emek isteyen bir spor. Yüzmede verdiğiniz zaman kendinize, yüzmek de size karşılığını veriyor zaten. Ama gerçekten büyük emek istiyor. Özellikle veliler şu an tabii altyapıda bence pahalı bir spor değil. Ülkemizin imkanları bunun için müsait. Her tesisimiz açık. Kulüplerimiz yetiştirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Gençlik Spor Bakanlığımızla beraber Türkiye Yüzme Federasyonu'nun ortak projeleri var. Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi. Bu proje aktif bir şekilde hala devam ediyor. İnsanlar çocuklarını götürebilir.
Çocuklarını yüzdürebilir. Böyle bir pahalı spor bir algısı yoktur. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bütün tesislerimiz, bütün halkımıza, bütün milletimize açıktır.
Teşekkürler. Ben de özellikle Sayın Başkan size sormak istedim ki hani birinci ağızdan bu sorunun yanıtını almış olalım diye. Sizin de söylediğiniz gibi yani yüzme karşılığını veren de bir spor ve son yıllarda gerçekten yüzmede de yükselen bir başarı grafiği söz konusu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz vardığımız bu noktayı, geldiğimiz bu noktayı?
Şimdi geçmişe baktığımız zaman çok ilerideyiz. Yine söylüyorum. Bir ilkleri yaptık. 2016 yılında iki kişiyle gidilen bir olimpiyata 2020'den dolayı, pandemiden dolayı 2021'de gittiğimiz Tokyo Olimpiyatlarına biz 13 kişi katılım sağladık. Akabinde devamlılığı sağlayarak, niteliği de arttırarak 2024'te Paris Olimpiyatlarına 8 kişiyle ve 9 kotayla gittik ve tarihte bir ilki yaptık. Bugün sizinle ya da bütün medyada konuştuğumuz her şey tarihte bir ilktir. Nedir? Bayrak takımını götürdük. Bununla beraber final yüzdük. Yeterli mi? Elbette değil. Neden? Çünkü eğer bir yatırım yapıyorsanız karşılığınızı alıyorsunuzdur. Ticaretin ana kuralı vardır. Yatırım yaptığınız yerin karşılığını muhakkak alırsınız.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Yani bir yere yatırım yapıyorsanız karşılığını alıyorsunuzdur. Şimdi bu çocuklar da kendilerine inanmanın, kendilerine güvenmenin ve bununla beraber onların her an yanında olduğumuzun, bilime açık olduğumuzu, ne gerekiyorsa yapmamız gereken sonuna kadar onlar için mücadele ettiğimizi her konuda biliyorlar. Antrenörümüz de biliyor, velilerimiz de biliyor, kulüplerimiz de biliyor. Sırf bunun paydaşı biz miyiz? Hayır değiliz. Velilerimiz olmazsa olmazlarımız. Çünkü onlar sabahın 4'ünde fedakarlık yapıp havuza iniyorlar çocuklarıyla beraber.
Evet.
Kulüpler olmazsa olmazımız. Ne diyoruz işte, Kuzey'i konuşuyoruz.
Evet.
Kuzey'in özelinde Fenerbahçe Kulübü. Bütün ekibe yürekten teşekkür ediyorum. Niye? Bunlar hep beraber yaptıklarımız. Onun için geleceğe güvenle bakabiliyoruz. Yaptığımız bir ilkler olarak 2028 Los Angeles oyunları, daha doğrusu bugün itibariyle, ben bugün Budapeşte'deyim, yapmış olduğumuz projeler 2028 ve 2032'yi kapsıyor.
Evet.
Onun için geleceğe güvenle bakıyoruz. Bunları yapmaya devam edeceğiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, şimdi yüzmede başarılı olmak isteyen, bu sporu icra etmek isteyen arkadaşlarımız da eminim bizleri izliyordur. Onlara verebileceğiniz tavsiyeler var mı? Çünkü az önce önemli şeylerin de altını çizdiniz. Bu arada ben de kendimden bir şey söylemek isterim. Yıllar yıllar evvel ailem de beni bir yüzme branşında bir kulübe vermişti ve ben yapamadım mesela. Sabahın o kadar erken saatlerinde kalkıp Yüzmeye gidip ardından okula devam edip okul dönüşü tekrar o antrenmanlara devam etmek beni çok zorlamıştı. Hakikaten burada da emek isteyen bir spor olduğunun tekrar altını çizdiniz siz de. Ben de başından böyle küçük bir deneyim geçmiş biri olarak bunu söylemek isterim. Ama eminim sizin gençlere vereceğiniz başka tavsiyeler de olacaktır. Yüzme yapmak isteyen, bu spora gönül vermek isteyen arkadaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Özveriyle çalışmalarını istiyorum. Yüzme sporuna gerçekten önem vermelerini istiyorum. Ama en önemlisi nedir? Çocuklarımız spor yapsınlar da yüzme yapsın, atletizm yapsın, jimnastik yapsın hiç fark etmiyor. Muhakkak bir sporla ilgilensinler, bir sporla beraber olsunlar. Bu sporu yapsınlar. Ama yüzmenin özelinde dediğim gibi çok emek istiyor. Havuzlarımız gerçekten dolup taşıyor. Altyapımız çok iyi durumda. İnşallah burayı daha güçlendireceğiz. Sözüm budur yani. Biraz sabırlı olsunlar. Yüzme muhakkak onlara karşılığını verecektir. Buna inansınlar.
Başkanım, geçtiğimiz günlerde de yine bu havuz kurallarının kullanımında, daha doğrusu havuz kullanımında yoğun bir talep olduğu için bir takım kurallar gelmişti yanılmıyorsam. Bunlar da sporcuları daha rahat ettirmek anlamındaydı. Kulvarları daha uzun saatler kullanabilmeleri, daha rahat çalışabilmeleri anlamında. Bu konuyla ilgili nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? Bu yapılan son düzenlemelerden sporcu arkadaşlarımız memnun mu? Size nasıl dönüş yapıyorlar?
Şimdi tabii aktif olarak hayata geçirme anlamında bazı pilot illerde bunu deniyoruz. Yani buradaki asıl söylemek istediğimiz şu konu. Diyoruz ki havuza herkes girebilir ama havuzun öncelikleri var.
Tabii.
Biz de bunu adaletle, çünkü bizim 2017'de göreve geldiğimiz andan itibaren mottomuz adalet.
Evet.
Hakkı tutup hakkı kaldıracağız.
Ne güzel.
Çünkü niye? Adaletle yapacağız. Yani kafamıza göre ya şu yarışa gitsin, bu yarışa gitsin, böyle bir şeyimiz yok. Bir matematik var ortada.
Hı hı. Ki zaten
Bu matematik doğrultusunda herkes ona göre çalışıyor ve karşılığını alıyor. Biz de havuzlarda diyoruz ki bundan sonrası için inşallah 2025 yılından itibaren bakanlıkla toplantılarımız devam ediyor. Bunun sırf paydaşı biz değiliz, bizimle beraber.
Tabii.
Diğer Su Topu Federasyonu, Modern Pentatlon, Triatlon ve su altı olmak üzere havuzda bizim aktif olarak sporcularımızı, yani milli takım düzeyindeki sporcularımızın gerçek bir saatte onların sorun yaşamaması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bunun için dedik ki biz geliştirdik bunu Yüzme Federasyonu ekibimiz olarak.
Evet. Süper.
Bu arada ekibime de yürek dolusu teşekkür ediyorum.
Hı hı.
2024 yılında örnek veriyorum A kulübü ne kadar puan toplamış? 1000 üzerinden değerlendirirsek 958 puan toplamış.
Hı hı. Hı hı.
Bunu hayata geçirdiğimizde örnek veriyorum bir Ankara ilinde il müdürlüğüne bakanlık aracılığıyla ve federasyon aracılığıyla yazı gidecek.
Hı hı.
Ne diyeceğiz?
Hı hı.
1000 puan üzerinden 955 puan alan A kulübü havuzda performanslarında kimler var sporcu, örnek veriyorum. İyi bir yüzücüleri var. Ne yüzüyor?
Hı hı.
100 kurbağa yüzüyor. 100 kurbağa için teknik kurul diyor ki günlük şu kadar antrenman yapabilir diyor.
Hı hı.
Onlara göre okul var tahsis olacak. Yani yukarıdan aşağıya bir yıl içerisinde milli takıma verdiğiniz sporcu, milli takımdaki başarınız, ülkemize kattığınız değerlerin hepsi bir araya gelerek bir puan oluşturuyorsunuz.
Hı hı.
Bu puan neticesinde en yüksek puandan en alt puana kadar havuza girme saatleri, havuzu kullanma saatleri, kulvar tahsisleri buna göre belirlenecek.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah bunu uygulamaya koyacağız 2025 itibariyle. O zaman daha iyi olacağını umut ediyoruz.
Sayın Başkan, bence bu yaptığınız, yani en azından uygulamaya başladığınız sistemle ilgili bizler de biliyorsunuz sporcuları ağırlıyoruz, kürsüde onlarla konuşuyoruz. Herkes son derece memnun görünüyor. Bu sistemden dolayı sıkıntı yaşamayacaklarını düşünüyorlar. Ben de onlardan gelen bu şeyi size aktarmak istedim bir yandan da.
Çok teşekkür ederim. Bizim işimiz kolaylaştırmak, zorlaştırmak değil.
Evet.
Bizim amacımız ülkemizi başarıyla temsil etmek.
Hı hı.
Ülkemizdeki insana kıymet vermek, değer vermek.
Hı hı. Bu arada yine daha önce federasyon tarafından yapılan açıklamalara şöyle bir bakacak olursam yüksek performanslı eğitim merkezleri kurulacağının da altını çizmiştiniz ve yüzmeye teknolojik çözümlerden de bahsetmiştiniz. Nedir bunlar, biraz açabilir miyiz?
Şimdi yüksek performans merkezi öncelikle ilk hedefimiz İstanbul.
Hı hı.
Yani burada kendimize ait ülkemizdeki en üst düzey sporcularımızın, yüzücülerimizin olduğu bir yüksek performans merkezi.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu şart, akuatik merkez diyoruz yani buna.
Hı hı.
Bu olması gerekiyor bana göre. Ve bunun yanı sıra belli illerde de zaten şu an itibariyle bir tohum projemiz var. Türkiye Olimpik Hazırlama Merkezi.
Nedir o proje? O projeyi de açabilirsek çok memnun olurum.
Tabii Türkiye Olimpik Hazırlık Projesi.
Hı hı.
Bu bizim tohum projemiz. Yani belli bir derecede olan sporcularımızın o havuzu kullanma, oradaki imkanlardan faydalanma ve orada bir takip sistemiyle devam edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu yüksek performans merkezinde bunu bir ileriye katlayarak diyoruz ki bunu geliştirerek ya burada her analizleri yapılacak.
Hı hı.
Kan analizlerinden tutunuz, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Diyetisyeni, her şey orada yanı başında olacak. Bir yüksek performans merkezi olacak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü buna ihtiyacımız var.
Ve bu zaten sporcunun da hayatını kolaylaştırabilecek bir durum.
Eğer biz
Son derece fayda sağlayan bir şey.
Yüksek performans merkezinde kamp odaları, kamp alanı ve bunların olması gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar olduğu zaman çocuk daha rahat edebilecek. Diyecek ki ben sabahleyin kalkıyorum, antrenmanım var, hiçbir şekilde bir yol yürümeyecek.
Kesinlikle. Hı hı.
Buralarda kalarak, buralarda hayatını idame ettirerek ben yüksek performans merkezinde hayatımı idame ettiriyorum deyip ona göre çalışacak ve ona göre yüzecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Emin olun o zaman bir adım daha fazla atlamış olacağız.
İnşallah bu bahsettiğiniz tesis de kısa zamanda gerçekleşir ki zaten projeleriniz arasında yer alıyor. Bir yandan da Sayın Başkan, sizi yakalamışken hep şimdi gençleri konuşuyoruz. Gençlerle ilgili detaylara giriyoruz ama yetişkinlerle ilgili de bir takım projeleriniz oluyor. İşte ben zaten hali hazırda denk geliyorum, görüyorum yüzme öğrenmek isteyenlere çeşitli organizasyonlarda destek oluyorsunuz. Bunlar için çeşitli programlarınız mevcut. Yetişkinlerle ilgili sağladığınız imkanlardan da bahsedebilir misiniz kısaca?
Şimdi yetişkinlerle ilgili daha doğrusu veteranlar ve masterlar olarak zaten yarış sayımızı arttırıyoruz.
Hı hı.
Açık su bağlamında ülkemizde ne kadar güzel sahilimiz varsa buralarda yüzme imkanını oluşturuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bunu yazın özellikle full olarak değerlendirmek istiyoruz. Ekiplerimiz bununla ilgili açık su branşımız, açık su teknik kurulu bunlarla ilgili çalışmalar yapıyor. Nitekim de yine açık suda da bir ilk yaptık biliyorsunuz.
Hı hı.
Olimpiyata çocuklarımız açık su branşından gittiler.
Hı hı. Hı hı.
Kuzey Tunçelli ve Emir Batur Albayrak.
Evet.
Çünkü niye? Ülkemizde bu imkan var. Bunları kullanmak zorundayız.
Hı hı. Hı hı.
Masterlar anlamında, büyükler, yetişkinler anlamında onlar için güzel organizasyonlar yapıyoruz. İnşallah bu organizasyon sayısını da arttırdığımız zaman onları daha güzel yarışlara ev sahipliği yaptıracağız.
Hı hı.
Yeni projelerimiz var. Evet, Adalar projesi 1965-1970'lerde yapılmış en son.
Hı hı.
Tekrar onu hayata geçirmeyi planlıyoruz.
Hı hı.
Bunu açık su branşımızın yetkili as başkanımız ve teknik ekibi ilerleyen zamanlarda duyurularını yapacaklar.
Hı hı.
İnşallah güzel birlikteliklerle beraber ülkemize hizmet etmeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan, kıymetli katılımlarınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.
Sağ olun, sağ olun.